Eline sağlık anneciğim. Yemek çok güzel olmuş.
Afiyet olsun Elifciğim.
Benim çok uykum geldi. Yatmaya gidiyorum. Sizlere iyi geceler.
İyi geceler, renkli rüyalar yavrum.
İyi uykular Elif. Yatmadan önce dişlerini fırçalamayı unutma, tamam mı?
Of, çok yorgunum bu gece. Dişlerimi yarın fırçalarım.
Of, çok canım yanıyor. Ay. Of, canım yanıyor. Ay. Bu ne pislik böyle?
Kim o konuşan?
Bilmiyormuş gibi davranma. Senin yüzünden hastalandım.
Hı? Kimsin sen? Neredesin?
Yanıma gel de anlatayım. Sonunda gelebildin.
Aa, sen dişsin.
Tabii ya, ne sandın?
Ama sen çok pissin.
Pis mi? Pis mi dedin? Şu halime bir bak. Hem canım yanıyor hem çirkinim. Bembeyazken simsiyah oldum. Çürüdüm. Hep senin yüzünden.
Ha? Ne? Benim yüzümden mi? Ben ne yaptım?
Daha ne yapacaksın? Bize düşman gibi davrandın.
Ama biz seninle iyi arkadaştık.
Evet, iyi arkadaştık. Ama arkadaşlar birbirine vakit ayırırlar. Onlarla ilgilenirler.
İlgilendim ama.
Sen bize hiç vakit ayırmıyorsun. Her zaman ilgilenmiyorsun. Bizler her gün ilgi bekleriz. Hem bizleri ihmal edersen sen de acı çekersin.
Ama ben dişlerimi fırçalıyorum. Hem de her gün kahvaltıdan sonra.
Ya gece yatarken asıl o zaman fırçalamalısın. Dişlerini fırçalamazsan yediğin yiyeceklerin artıkları bizleri çürütür.
Ben bunu bilmiyordum ama.
Hem zaten senin yüzünden diğer arkadaşlarım da hasta oldu.
Arkadaşların mı? Hasta olan sadece sen değil miydin?
Bendeki çürük onlara da bulaşıyor. Yakında onlar da simsiyah olacaklar ve çok çirkinleşecekler. Hepimiz çirkinleşince sen de hiç güzel görünmeyeceksin.
Ay, peki sizin için ne yapabilirim?
Çok kolay. Beni diş doktoruna götüreceksin. Sonra arkadaşlarımla beni her sabah ve her akşam yemeklerden sonra diş macunuyla fırçalayacaksın.
Ben bunları düşünemedim. Sizlere çok iyi bakmam gerektiğini anladım.
Bizlere iyi bakarsan çok mutlu oluruz Elif. Hem de seninle hep arkadaş kalırız.
Size söz veriyorum. Bundan sonra her yemekten sonra ve gece yatmadan önce dişlerimi fırçalayacağım. Ama
Ama ne?
bazen gece bir yerde kaldığımda fırçam yanımda olmuyor. O zamanlarda sizleri ihmal edebilirim.
Al bu fırçayı. Her zaman çantanda bir tane yedek fırça taşımalısın. Eğer yanında fırça yoksa ağzını suyla çalkalamalısın. Tabii bir seçenek de elma yemek.
Elma mı? O niye?
Evet, elma da dişlere iyi gelir. Tabii sen yine de diş fırçası ve macunla dişlerini fırçalamayı ihmal etmemelisin.
Hala arkadaşız değil mi?
Bizleri ihmal etmediğin sürece her zaman arkadaşız.
Günaydın Elif.
Günaydın anneciğim. Anne, beni diş doktoruna götürür müsün?
Tabii götürürüm yavrum, ne zaman istersen.
O zaman kahvaltı yaptıktan ve dişlerimi fırçaladıktan sonra gidelim.
Hoş geldin Elif. Ben Doktor Mehmet.
Merhaba, memnun oldum.
Gel bakalım şöyle otur. Söyle bakalım Elifçim, şikayetin nedir?
Dişim hasta olmuş, beni doktora götür dedi.
Öyle mi? Peki rahatsızlığı neymiş? Söyledi mi sana?
Evet söyledi, o çürümüş. Bu yüzden de ben yemek yerken çok canı yanıyormuş.
Aferin sana Elif. Demek ki sen dişlerine önem veren akıllı bir kızsın.
Teşekkür ederim, ben hep böyle kalacağım.
Peki o zaman ağzını aç da bir de ben bakayım. Dişine dolgu yapacağım Elifçim. O zaman iyileşeceksin. Aç bakalım ağzını ve dişlerine bir bak Elifçim.
Ah, çok teşekkür ederim doktor amca.
Rica ederim Elif. Dişlerine iyi bakmayı unutma.
Unutmam.